Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Omurga deformiteleri, kişide duruş ve yürüme bozukluğu gibi fiziksel sorunların yanı sıra son derece ciddi, yaşamı tehdit edici etkileri olan sağlık problemlerine de yol açabilir. Peki sık rastlanılan omurga deformitelerinden olan kifoz ve skolyoz nasıl tedavi edilir?
Kifoz veya skolyoz e, cerrahi olarak tedavi edildiğinde biz ne yapıyoruz? E, vida ve çubuklar kullanıyoruz. Yani bu e, kifoz veya skolyozu vida ve çubuklarla düzeltiyoruz. E, tabii bu hastalarda ilave olarak kanal darlığı, bel fıtığı, bel kayması da varsa aynı zamanda onları da tedavi ediyoruz. Genellikle bizim e, yaklaşımımız şu şekilde oluyor. Ameliyat olduktan bir gün sonra bu hastalarımızı ayağa kaldırıp yürütüyoruz. E, erken hareket bu hastaların topluma tekrar kendi işlerine geri dönebilmeleri ve topluma karışmaları için çok önemli erken hareket. Ondan dolayı da bir an önce bu hastalarımızı hareket anlamında e, ne yapıyoruz? Cesaretlendiriyoruz. Bazen vidalarla ilgili veya çubuklarla ilgili problemlerle karşılaşabiliriz. Bu da dediğim gibi yine oldukça düşük oranda görülen bir komplikasyon. Yani buna biz özellikle enfeksiyon olduğunda veyahut da vidalarla veya çubuklarla ilgili bir problemle karşılaştığımızda mutlaka bunlarda bir revizyon işlemi yapmamız gerekebiliyor. Bu revizyon işlemi nedir? Bu revizyon işleminde e, buradaki kırılmış olan veyahut da işte e, problem olmuş olan e, çubukları veyahut da vidaları değiştiriyoruz ve bu şekilde daha sağlam bir şekilde bu bölgeyi ne yapıyoruz? E, stabil hale getirmiş oluyoruz.
Omurga cerrahisinden sonra iyileşme süreci bireysel değişkenlere bağlı olarak farklılık gösterir. Ancak genellikle birkaç hafta veya ay sürer.
Yine bu hastalarımız özellikle e, egzersiz anlamında cesaretlendirmek gerekiyor. Bu cesaretlendirme şu şekilde aslında. E, birinci günden itibaren yürütmeye başlıyoruz. E, birinci ayda olduktan sonra yüzmeye başlatıyoruz. Benim özellikle e, ameliyat olmuş olan hastalara özellikle tavsiyem şu. Bir doku iyileşirken mutlaka sertleşerek iyileşir. Onun için e, erken dönemde harekete başlamak, e, yüzmek, ondan sonra ilave olarak rehabilitasyon programı, bunların hepsi kasları en uzun pozisyonda esnetiyor, güçlendiriyor ve bu şekilde kaslarla alakalı olan kasılmalar veya kramp tarzı problemlerimizi iyi bir egzersizle, iyi bir sportif e, faaliyetle rahatlıkla ortadan kaldırabiliyoruz. Bu şekilde hastalarımız daha erken dönemde sosyal yaşama katılmış oluyorlar.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.